Yani şamanizm tüy takma adeti dünyada sadece şamanizm de demiyorum. Bakın şamanizmle ortak olan bir köken var. O köken neresiyse artık bilmiyoruz. Orta Asya mı Mu neresiyse. Oradan ortak nokta onlarda var hep. O tüy takma adeti var. Bir tane örnek verdim. Başka örnekler de var mesela.
Var tabii, şüphesiz.
Başka örnekler de var.
Hocam şimdi spiritüalizme geçeceğiz. Geçmeden önce ben bir enerji konusunda Kanuni Sultan Süleyman'ın bir VTR'sini hazırlattım.
Tabii buyurun. Tabii buyurun.
Arkadaşlara VTR'yi verirsek.
Kanuni Sultan Süleyman'a enerji veren dağ keşfedildi. Bilim adamları insanlar üzerinde olumlu etkiye sahip enerji merkezlerini keşfettiler. Uzmanlar, Kanuni Sultan Süleyman'ın Sancakbeyliği yaptığı Kefe'ye bağlı Koktebel mevkisinin bütün uydu çekimlerinde enerji ve ışık saçtığını ileri sürdü. Bazı gizemli öğreticilerin savunucuları ise Koktebel'i hac mekanı olarak kabul ediyor. Ayrıca Koktebel'de yer alan Karadağ'ın enerjisinin insanlarla birlikte bitkileri de olumlu şekilde etkilediği iddia ediliyor. Tarih boyunca göç çeken Koktebel'de İskitler, Sarmatlar, Yunanlılar, Romalılar, Osmanlılar, Tatarlar ve Slavlar hüküm sürmüştür.
Şimdi 1,5 geçiyor.
Hocam enerji konusu nasıl?
Evet, enteresan, enteresan.
Kanuni'nin bugün şeyler var.
Evet.
Biz spiritüalizme geçeceğiz.
Evet, vakit darlığından dolayı.
Vakit darlığından dolayı <laughs> fazla spiritüalizmden de biraz bahsedelim.
Şimdi spiritüalizm kelimesini günümüzde biraz onu da söylemek lazım. Biraz dejenere ettiler, yozlaştırdılar. Şimdi önümüze gelen herkes diyor ki ben spiritüalistim diyor. Bakıyorsunuz adam yani
Ay şey çıktı pardon, yaşam koçluğu çıktı.
o oralara girdik mi çıkamayız içinden zaten. Yani çıkamayız. Ben sadece spiritüalizmden bahsetmeyi bari diyeyim izleyiciler bilgi sahibi olması için. Şimdi bakıyorlar işte satanistler falan filan var, çıkıyorlar televizyona, ben diyor spiritüalistim diyor. Allah Allah diyorum. Öteki çıkıyor ben diyor şununla bununla uğraşıyorum diyor, işte şifa yapıyorum. Peki şu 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 kavram yok. Ha, ama niye böyle? Onlar da kendilerince haklılar. Çünkü bir kavram kargaşası var. Şimdi spiritüalizm dendiği zaman spiritüalizm bir felsefi spiritüalizm var. Yani insanda bir ruh olduğunu kabul eden bütün felsefi akımlara, bütün akımlara spiritüalizm.
Tabii.
Bir de ruhun insanda kendini o insanın bireyine özgü olup ayrı zamanda da reenkarnasyonu kabul eden deneysel spiritüalizm diyorlar adına. Bir de ayrı bir spiritüalizm var. Bu deneysel spiritüalizm, eksperimental spiritüalizm, işte Fransa'da 19. yüzyılda Allan Kardec isimli, aslında Allan Kardec değil yalnız, o takma bir isim, isimli bir zat tarafından kuruluyor. Ve bir takım prensipleri var. Bu deneysel spiritüalizmle spiritüalizm karıştırmamak lazım.
Tabii burada bir araştırma söz konusu yani.
Tabii tabii. Bilimsel bir zemine oturtuyor. Fakat niçin karıştırılıyor?
Evet.
Şuradan dolayı. Yani insanlar şimdi her lafın ikide bir deneysel spiritüalizm, uzun, kısaca spiritüalizm diyorlar, ruhçuluk diyorlar. O yüzden bir kavram kargaşası var. Yoksa bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde kendilerine spiritüalist diyeyim, spiritüalizm dini bir şeyden hareket etmez. Bir sürü Hristiyan tarikat var, kuruluş var, biz spiritüalistiz diyorlar.
Bir de bakıyorum normaldeki o deneysel spiritüalist şeyler onlarda yok. Yani Hristiyanlığa ait ama spiritüalist diyorlar. Dolayısıyla spiritüalizmle deneysel spiritüalizmi iki ayrı kefeye koymak lazım, karıştırmamak lazım, bu bir. İkincisi, deneysel spiritüalizmde bugün Latin Amerika'daki, Güney Amerika kıtasındaki ve Orta Amerika'daki deneysel spiritüalistler bugün kendilerine Kardesist diyorlar. Allan Kardec'in soyadından Kardesizma diyorlar. O da deneysel spiritüalizme göre biraz karışmış vaziyette çünkü onlar biraz büyüyle karıştırdılar işi. Biraz majiyle, onunla, bununla. Yani normal Avrupa'daki deneysel spiritüalizm değil. Şimdi bu deneysel...
Onun dışı, yani bilimselliğin dışına çıktılar biraz.
Tabii biraz dinle karıştırdılar yani farklı oldu.
Ha, dinle.
Bir de şimdi deneysel spiritüalizmle Allan Kardec deneysel spiritüalizm adını kullanmıyor. Spiritizm diyor. Aynı şeydir ikisi. Spiritizmle deneysel spiritüalizm aynı şeydir. Fakat bunlara günümüzde biz klasik spiritüalizm diyoruz. Niçin diyoruz? Çünkü bir Türk, Bedri Ruhselman adındaki zat çıkmıştır. Bunların o zamana kadar bildikleri bilgilerin birçoğunu yenilemiştir, geliştirmiştir, yeni kavramlar eklemiştir. Ve bunun adına da biz deneysel neospiritüalizm diyoruz. Fakat bu da Avrupa'da 1950'lerdeki neospiritüalizm hareketiyle karıştırmaması lazım. Çünkü onlar da eski spiritüalizme göre bir takım yenilikler yapıyorlar ama yetersiz. Onlara da bir takım insanlar, René Guénon gibi neospiritüalizm diye adlandırmıştır onları. Bedri Ruhselman'ın kurduğu deneysel neospiritüalizm nevi şahsına...
Tabii bu şey derneğin kurucusu galiba değil mi? Metapsiktekler.
Evet, Bedri Ruhselman İstanbul Türkiye Metafizik Tetkikler ve İlmi Araştırma Derneği'ni İstanbul'da ilk kurmuştur. Zaten Türkiye'deki bu konularla ilgili çalışmalar, araştırmalar hep genelde o derneğin kurulmasından sonra başlamıştır.
O dernekten.
İşte bugün o dernek devam ediyor.
Ama bireysel olarak çalışanlar var. Ankara'da falan da bir takım çalışanlar var.
Tabii şimdi tabii Ankara'da var, İzmir'de var, Adana'da var, Kıbrıs'ta var.
Mesela çok uzmanlar isimler.
Yani bir sürü ilimizde profesyonel veya amatör olarak bu konularla ilgilenen kuruluşlar var. İşte Bodrum'da da kuruluyor yakında tahmin ediyorum.
Ha, yani işte orada da Ayla Hanım var.
Şimdi evet, şimdi yalnız işte İstanbul'daki bu kurum hepsinden eski.
<laughs>
Peki Bedri Ruhselman ne getirmiştir diye sorarsanız bana. Şimdi Bedri Ruhselman adındaki zatın işte enteresan kitapları var. Onları da söylemek lazım. İlk kitabı Ruh ve Kainat. Zaten bayağı aranan, bayağı bulunmayan, pahalı miktarda orijinal alınan bir kitap.
Ya ruh ve kainat.
Tabii bir de vasiyeti vardır, kitaplarım yayınlanmasın diye. O yüzden hep böyle sahaflardan fotokopi falan temin edebiliyoruz. Bir de eski dilde yazıldığı için tabii anlaşılması biraz zor.
Abi basılmıyor mu acaba bunlar kitaplar?
Allah diye bir kitabı vardır. Yok, vasiyeti var, kitaplarım yayınlanmasın diye. Çünkü görüşlerinin değişmiş olabileceğini düşünüyoruz. Belki de onun için istemedi. Çünkü kendisi dürüst, samimi bir şekilde söylüyor. Yani sürekli ben de kendimi yeniliyorum, değiştiriyorum diye yeni yeni bilgiler alınıyor.
Ha tabii canım, dünya değişime gidiyor.
Yani değişiyor.
Yani az önce örnek verdik ya biz de internetten.
Yani bir de Bedri Ruhselman Zat-ı muhterem sevmez bir insanların böyle yapışması dogmatik bir şekilde bilgilere. Daima yenilik, daima değişim böyle bir şey vermiştir bizlere. Dünya parapsikolojisine ve başka alanlarda da çalışmaları vardır. Sadece kitapları değil. Onu da söyleyeceğim mesela.
Doktordur aynı zamanda Bedri Bey.
Tabii şimdi o da var. Doktordur, violonisttir. Aynı zamanda şimdi virtüözdür, keman virtüöz, şimdi oraya girmiyorum. Psikolojik ayrışma denilen bir yöntemi dünyada ilk kez medyumluğa uygulayan Bedri Selman'dır. Medyumluk üzerine bilimsel analiz çalışmaları vardır. Avrupa'ya göndermiştir. Kongrelerde büyük yankı uyandırmıştır.
Bugün Türkiye devam ediyor mu? Yani şeysi, çalışma için yetiştirdiği kişiler. Onun izinden gidenler.
Çalışmalar yani tabii epey tabii izinden gidenler var da Bedri Selman'ın o kadar çok bilgisini öyle bir zirve yaptı ki o zirveye kolay kolay varmak zor. Orasında bir açıkça itiraf etmek lazım. Şimdi oraya geliyordum. Şimdi kitaplarını söylüyordum.
Evet.
Allah diye bir kitabı var. Ruh ve Kainat var. Allah var. Medyumluk diye bir kitabı var. Ruhlar Arasında diye bir kitabı var. Bu kitaplarında bayağı bu konuları bayağı incelemiştir. Bu arada çıkarttığı broşürler, Ruh ve Kainat diye bir dergi çıkartmıştır. Ve bir takım kolay kolay Avrupa'daki spiritüalist kurumların erişemeyeceği çok yüksek spiritüalizm alanında çok yüksek, çok derin bilgileri elde etmiştir. Ve çok kavramlar değiştirmiştir. Mesela bir dört boyutlu alem kavramı klasik spiritüalizmde ne Avrupa'da ne Amerika'da yoktur. İlk kez bunu Bedri Selman tarafından alınan bilgilerle ortaya konmuştur. Hadi öyle en boy yükseklikteki dört anlamdaki dört boyutlu değil. Farklı bir boyut. Farklı bir alem. Zaman ve mekan kavramı değişik olduğu bir alem.
Yani Bedri Bey'in yaptığı bu 4. boyut çalışmasına şimdi millet kafadan 21 Aralık'ta biz 5. boyut diyor. Çıkıyor içerisinde.
Yani şimdi onlardaki boyut anlayışıyla tabii oradaki şeylere ben pek kıyaslamıyorum.
<laughs>
Onlar isterse 22. boyuta gitsinler. Onlar ne anlıyor boyut kavramından ve ne derecede bilimsel tabii onlar tartışılabilir.
Evet.
Ben daha üç boyutlu alemimizde şu anda dünyanın yeterince gelişmiş olduğuna inanmıyorum. Önce bu gelişmeyi bu üç boyutlu alemde biz bir tamamlasak dünya olarak belki dördüncü boyuta geçmeyelim.
Yani,
Şu üç boyutta biz güzel bir dünya yaratalım. Bence o yeter diye düşünüyorum.
İnşallah. Peki programın sonuna geliyoruz artık.
İnşallah.
Son dakikalarımız. Bir mesajınız 21 Aralık'ta diyor ki bir şeyde valla gene Cihan Bulut adlı izleyicimiz diyor ki Mehdi gelecek diye söylüyor.
Ha, mesajım şu olabilir. Yani ben
Yani herkes bir şey söylediği için yani çocuklar da haklı, izleyiciler de haklı bir şeylere yanıtlar veriyor. O yüzden öyle bir şey yok.
evet Mehdi sembolik de olabilir.
Kapatacağız artık.
İlla bir insan olması da şart değil.
Evet, ondan. Peki Alparslan Hocam çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için.
Evet. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Alparslan Hocam'ın kitapları Meta Ansiklopedi ve Semboller. Bu konularda bilgi sahibi olmak isteyen izleyicilerimize önerilir. Evet. Benim Atatürk ve Parapsikoloji ve Kanuni Devri Gizli Tarihi. Burada da Paracelsus'un sırları var. Efendim programımız burada bitiyor. Haftaya görüşmek üzere. İyi günler diliyorum size.
Teşekkürler. İyi günler.